Evet, bir Turanköy sabahından günaydın herkese. Turanköy'ün son ve yeni haliyle yine size bir bilgilendirme videosu atıyorum. Hepinize selamlar. Evet, bir önceki videoda söylediğim gibi karavanların park etmesi için kamping alanı. Burası da sonradan yapılan bir marina ayrımı. Şu dereden gelen, dağdan gelen yağmur sularının denize kum taşımaması için, daha doğrusu marinaya kum taş-, taşımaması için yapılmış olan küçük bir dalga kıran ve işte Turanköy'ümüzün sabah manzarası. Hatta şuradan da ilerleyeyim. İşte denizin temizliği. İşte tekrar yola çıkıyoruz. İşte buyurun, belediyenin yapmış olduğu son çalışmalarda yolun bölünme şekli.
Aydınlatma koridoru. Muhtemelen bisiklet yolu olacak. Ve herhalde ya bir tali yol ya da sonra da tamamlanma aşaması. Ama son görüntü böyle. Evet, videoyu çok uzatmak istemedim. En azından Turanköy'ün son halini görmenizi istedim. Bu yol aynı şekilde buradan e, yine dediğim gibi daha önceki videoda çadır alanlarının bulunduğu bölgeye kadar ilerlemekte, uzamakta. E, son şekli güzel. Muhtemelen aydınlatma vesaire onlara da denk gelirsek yolun bitmiş şeklini yine en azından elimden geldiği kadar sizi bilgilendirmeye devam ederim. Ama gerçekten çok güzel oldu. Müthiş keyif alıyor artık insanlar. Belediye gerçekten eline sağlık. Evet, herkese selamlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet, e, videoda ufak bir ekleme yapmak istedim. Denizin temizliğini görmenizi istedim. Bugün ayrı güzel. Şöyle yaparlar ya ayaklarını. Müthiş. Tertemiz gerçekten. Tam bu sezonlarda. Evet. Bayram zamanlarında kalabalıktan dolayı bu parlaklığı çok alamıyoruz ama şu anda gerçekten muazzam. Bakın denizin ortasına doğru bile zaten renk fark ediyor. Ne kadar temiz.
Daha
Şimdi daha güzel.
Daha teşekkür ederim.